Başkasının hayatını bitirerek kendinize ve sevdiklerinize hayat veremezsiniz. Yarın devletin başındakilerin bütün pisliği ortaya çıkacak. Kendilerine harem kurdukları ve hanımları da başkalarıyla harem kurduğu ortaya çıkarsa dayanabilirler mi? Başkalarının namusunu kirlettikleri gibi başkaları da onların namusunu kirlettiği ortaya çıkınca dayanabilirler mi? Şeyhler insanların öz değerleriyle oyun oynayıp insanlara harem kurduğunu ve bu haremde başkaları da kendi aileleriyle harem kurduğu ortaya çıkarsa, milletvekillerinin çoğunluğunun eşcinsel olduğu ortaya çıkarsa, başkasının namusunu, şerefini büyük bir zevkle kirletirken, dininden, imanından, canından ederken, devleti, milleti kullanırken hiç düşünmediniz mi? Cenab-ı Allah onun on katını, yüz katını verirse, siz bütün dünya aleme ne diyebilirsiniz? Normalde Allah rızası dediğin zaman hepinizin pisliği oraya geliyor. Ateş filtreleniyor, nefis azabı, gönül rahmeti istiyor, pisliğiniz siliniyor. Ama ne yazık ki son ateş filtreleme merkezini paramparça ettiniz. Allah rızası için yapılan yeri büyük bir zevkle ve kendi pisliğinizi kainata saçtınız. Hiçbiriniz pis amelleriniz silinmeden ilahi huzura gideceksiniz. O kadar haddi aştınız ki mahkeme-i kübrayı Cenab-ı Allah dayanmadı, yeryüzüne dayandı, taşıdı. <clears throat> Kim kimin hakkında ne isterse Cenab-ı Allah onun on katını verir. İstediği iyilik de, kötülük de. Bu gece <clears throat> Regaib çok rahatsızım, her şeye karıştım. Herkes rahmeti istedi, mübarek geceydi. Ama Cenab-ı Allah rahmetini değil, azametini gönderiyor. O zaman diyeceksiniz ya ne oluyor? Siz neyseniz o oluyor. Allah rızası için yapılan yeri darmadağın edin. Allah rızası için size bir şey olmasın diyen insanlığı her yerde günahlarınıza kurban edin. Onu dininden, imanından, namusundan, şerefinden, canından edin. Bütün insanlığı yok etmeye kastedin, sonra ne oluyor deyin. Sonra rahmeti isteyin, hiçbir şey yokmuş gibi. Cenab-ı Allah'ın rahmeti mi gelecek, azameti mi gelecek? Bir Cenab-ı Allah'ın bir ismi haktır. Kıssasa kıssas olmadan rahmet gelmez. Bize yaşattığınız acıların zerresini Cenab-ı Allah düşmanıma yaşatmasın dedim ama ne yazık ki sizin yaptığınızı düşmanım dahi yapmaz.